İhracatta eşyayı ürettiniz, eşyanın ne şekilde karşı ülkeye gideceği en önemli unsurlardan birisi. Bunu ürettiğiniz fabrikanın hemen kapısında teslim edebilirsiniz. İş yerinde teslim diyoruz. Yani ex-works teslim. Bunun dünya genelinde Incoterms olarak geçiyor teslim şekillerinin şeyi. En son 2020 yılında güncellendi. Satıcı firmaya derseniz ki arkadaş ben hiç öyle nakliyeciyle uğraşamam, limana kadar sevkiyatıyla uğraşamam, havalimanına gönderemem, ben fabrikamda teslim ederim, gerisine karışmam. Fabrikanızda teslim ettiğiniz anda eşya alıcının sorumluluğuna geçer. Hiçbir şekilde sizin sorumluluğunuz kalmamıştır. Alıcı firma buradan itibaren eşyanın kendi ülkesine gidişiyle ilgili nakliye süreçlerini ve sigortasını yaptırmakla mükelleftir. Eşyayı yine taşıyıcıya teslim etmeniz mümkün. Buna FCA teslim şekli diyoruz. Bu pek kullanılmaz. Genellikle bizim kullandığımız teslim şekilleri fabrikada teslim, FOB teslim ve CIF teslim. Şu üç teslim şekli bizim en çok şu anda Türkiye genelinde ithalat ya da ihracatçılarımızın kullandığı bir teslim şeklidir. FOB teslim geminin bordasında, yani limanda eşyayı teslim ediyorsunuz. Yani burada Çatalca'daki fabrikadaki ürettiğiniz eşyanın Ambarlı limanına gidiş nakliyesini siz ödüyorsunuz. Ama geminin Avrupa ülkesine ya da Uzak Doğu ülkesine gidiş navlun ücretini siz ödemiyorsunuz. Sadece Çatalca ile Ambarlı arasını siz ödüyorsunuz. FOB teslim dediğimizde. Yine o burada geminin kalkışından itibaren ki sigorta masrafları ve navlun ücreti karşı ülkedeki alıcıya ait. Bunlar tabii hep karşılıklı sözleşmelerle anlaşılarak ya yazılı olarak sözleşme yapılarak belirlenmesi gereken, sözleşmeye yazılması gereken kurallar. En çok kullanılan teslim şekillerinden birisi de CIF teslimdir. Çatalca'da ürettiğiniz bir eşyayı Almanya'ya firmanın bulunduğu bir limana kadar, firmanın adresine değil, firmanın bulunduğu en yakın liman, örneğin Almanya'ya bir mal göndereceksiniz, Hamburg limanına eşyayı teslim edeceksiniz. Hamburg limanından sonraki bütün masrafları ve taşıma şeyleri firmanın kendi adresine kadar götürmesi karşı ülkedeki alıcıya ait olmak üzere buna da CIF teslim diyoruz. Burada eşyanın navlun ücretini nakliyeci ister uçakla olsun, ister karayoluyla olsun, ister deniz yoluyla olsun navlun ücretini siz ödersiniz. Eşyanın sigortasını da yaptırmak zorundasınız. Burada mal bedelinin üzerine eşyayı satarken nakliyeciden alacağınız navlun ücretini ve sigorta şirketinizden alacağınız sigorta bedelini maliyetin üstüne koyarak faturayı Üç unsurun toplamı olarak mal bedeli, navlun ve sigorta olarak faturanızı kesmek zorundasınız. Ve faturalarda tabii sizin muhasebe departmanınızdaki arkadaşlar bunları bilecektir. Navlun sigorta ne kadar, mal bedeli ne kadar, bunlar ayrı ayrı kalem olarak gösteriliyor. Bir de karşı ülkedeki alıcı diyor ki ben hiçbir şeye karışmam, eşyayı benim iş yerime teslim ettir. Yani ben öyle limana gideyim, malı çekeyim istemiyorum. Sen diyor nakliyecini organize et. Dün beyefendi sormuştu. Kapıdan kapıya teslim dediğimiz. Almanya Hamburg limanına mal gider. Orada nakliyecinin gümrükçüsü malı çeker. Atıyorum Hamburg'un içindeki 20 kilometre ötedeki bir adrese, yani diyelim Ambarlı Gümrüğü'nde, Murat Bey Gümrüğü'nde malı çektik. Murat Bey Gümrüğü'nden Çatalca merkeze malı taşıdık. Fabrika burada, iş yerimiz burada. Bunun gibi yani. Buna da kapıdan kapıya teslim dediğimiz zaman da bunun da Incoterms kuralları gereği teslim şekilleri olarak DAP ya da DPU dediğimiz teslim şekilleri. Bu son teslim şekli DDP dediğimiz, bu bizim Türkiye genelinde pek Türkiye'deki dış ticarette kullanılmıyor. Çok nadir. Bu Avrupa Birliği ülkeleri arasında kendi aralarında serbest dolaşımda olduğu için, biz Avrupa Birliği üye ülke olmadığımız için bu DDP teslim şeklini karşı ülkelerin vergilerini bilemediğimiz için bunu pek kullanmıyoruz. Ben bunu bilgi amaçlı şey yapıyorum. Burada yapacağınız bir ihracatta risk unsurları çok önemli. Eşyanın taşıma şekli sizi, yükümlülüklerimizi burada bakın sırasıyla da gösteriyor. Ex-Works'te ve şöyle söyleyeyim, FOB'de özellikle belirtelim. F teslim, FC teslim şekli. Bakın kontrol paketleme satıcıya ait. Tüm ihracat prosedürleri satıcıya ait. Yükleme satıcıya ait. Taşıma ve sigorta alıcıya ait. Yine karşı ülkede alıcıya ait boşaltma işleri, limanlardaki masraflar ve tüm karşı ülkedeki ithalat masrafları yine alıcı tarafından, yani malı sattığınız karşı ülkedeki ithalatçı statüsündeki kişiye ait. CIF teslim şeklinde bakın eşyayı kontrol etme, paketleme, markalama, yani üzerindeki ambalaj bilgileri, her şey size ait. Buradan ihracat işlemlerinin yapılması size ait. Eşya yüklemek size ait. Taşıma, navlun sigorta size ait. Sigorta size ait. Yani ihracatçı statüsündeki sizlere ait. Karşı ülkedeki boşaltma ve karşı ülkede gümrükten malı çekme karşı ülkedeki alıcıya ait.
Bunlarda da risk unsurlarını mutlaka dış ticaret departmanınızdaki personelinizin bu risk unsurlarını düşünerek taşıma şeklinin yapacağınız ihracatta hangi taşıma şekliyle olması gerektiğine çok iyi bir karar vermek gerekiyor. Burada bir yanlış anlaşılma ya da bir eksik sigorta yapılmaması halinde olur ya, Allah korusun eşyanın bir kazaya uğraması, aracın eşyanın bozulması, bunlar hep size geri maalesef masraf olarak ve ciddi anlamda eşyanın imhası gibi falan mali şeyler oluşturur.